Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ta server kurmayı göstereceğim sizlere. Play Store'umuza giriyoruz. Bir dakika. Play Store'umuza giriyoruz arkadaşlar. Programın adı L E T G C. Android için olanları indiriyoruz. Minecraft Pocket Edition'ı indiriyoruz. Ben indirdim daha önce. Açalım. Bir tane Gmail seçiyoruz. Ve serverımızın adını yazıyoruz arkadaşlar. Hemen altına da admin'i kim yapmak istiyor? Genellikle kendiniz olacağı için kendi isminizi yazıyorsunuz. Tabii bu Pocket Edition'daki isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Açılıyor arkadaşlar. Daha önce server videolarını mutlaka izlemişsinizdir. Bazıları yapabil-, yapıyor ama çok karışık yapıyor. Bunda direkt açıldı mesela şu anda. Minecraft'ımıza girelim mesela. Bir dakika. Burada adresiniz ve portunuz var. C C yirmi sekiz altmış dört beş nokta L E T nokta C C portumuz yirmi sekiz altmış dört beş. Hemen onu yazalım. C unuttum. <laughs> Çok komik ya. yirmi sekiz altmış dört beş yirmi sekiz altmış dört beş nokta L E nokta com değildi, G C'ydi. Portumuz, bir dakika arkadaşlar.
Beklettiğim için özür dilerim arkadaşlar. Şuradaki rakamlar, orada gördüğümüz sayılar aslında portumuzdur. yirmi sekiz altmış dört beş. yirmi sekiz altmış dört beş portumuzdur. Don yapıyoruz. Server adını buraya sallayabiliriz. Gerçek server adımızı zaten yazmıştık. Serverımız açılıyor. Tıklıyoruz serverımıza. Server her, her şeyde böyle açılıyor. Bunu değiştirebiliyoruz. Admin biz olduğumuz için e, modlar değişiliyor. Mesela şu anda Creative modunu alacağım. Evet, Creative modundayız şu anda. Game mode falan işliyor, yani efektler falan. Onları göstereceğim size daha fazla. İlk önce bir map'imizi düzenleyelim. Minecraft'ı alttan siliyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi standart büyüklükte bir map'imiz. İsterseniz dümdüz veya büyük yapabilirsiniz. Biomes Beta'da karlı bir yer geliyor. Flat'te dümdüz biliyorsunuz. Standart map'te gördüğünüz gibi küçük bir yer geliyor. Burada kişi sayısını biliyorsunuz. Başta ilk maksimum beştir. Biz onu yirmi beş yaptık şimdi. İşleniyor. Bunlara dokunmayın isterseniz. Ben ne olduğunu bilmiyorum. Bakayım, admin diyor burada. Admin diyor. Çok güzel diyor burada. İngilizce bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece videoyu çekiyorum. Burada map'imize uygulayacağımız şeyleri de gösterebiliriz arkadaşlar. Mesela bir city alalım. Veya parkur mu yapsak? Parkur yapalım, hem oynarız. Hem arkadaşlarınızla oynarsınız arkadaşlar. Hem de yani kolaylıkla açılan bir map. Bakalım. Parkur diyor. Buna girelim. Load map'e tıklıyoruz. Bu işleniyor arkadaşlar. Efektler falan da işleniyor arkadaşlar. Onları da göstereceğim size. Ee, internet az çekiyor. O yüzden biraz yavaş olabilir. Sizi de bekletmek istemiyorum şimdi. Zamanınızdan da alıyorum ama olsun. Buna değer bence. Şimdi girdik. Hangisiydi bizimki? Şuydu.
Değişmiş olması lazım. Değişmemişse standart falan onlarda bir şeylik vardır kesin. İnşallah değişmiştir. Böyle açılmadığı zaman çıkın tekrar girin arkadaşlar. Tekrar girdiğinizde mutlaka olacaktır. Dümdüz bir alan geldi.
Flat'te geldi ama
Niye olmadı? Demek ki şey hatalıymış.
map hatalıymış. Yani bizim bir suçumuz yok. Biz modları yapalım bakalım. İlk slash'ımızı atıyoruz. Game mode'a tıklıyoruz. Bire tıklıyoruz. Creative modunu alıyoruz kendimizi. Creative modda mıyız? Bakalım.
Creative
Moddayız. Uçabiliyoruz. İnebiliyoruz. Çok güzel bir mod.
Yine slash'ımızı atıyoruz arkadaşlar, efektlere tıklıyoruz. Burada adminin adını yazıyoruz. Can, Can benim admin. üç on yazalım.
Bakalım üçün onuncu efekti neymiş? Bakalım. Ne efekti ol- olduğunu bilmiyorum ama bir kazma işareti var. Hızlı mı kasıyoruz ki?
Öyle bir şey herhalde.
E, şimdi başka bir tanesine bakalım.
Ee,
Slash'ımızı attık, yine efekti yazıyoruz.
e, yine Can Can yazıyoruz. beş yapalım bu sefer.
on ileri bakalım şimdi işe yaramış. Bu da galiba canımızı azaltıyor. Kötü, bunu, bunu denemeyin ya.
Yine slash'ımızı atıyoruz. Efekt yazıyoruz. Can Can yazıyoruz. Şimdi iki yapalım. Bakalım.
Tamam, ikiye hiç bakmamıştım. ikide ağırlık oldu. Çöktük. Yani bunu yapsak daha ağır olacağız. Böyle bile ağırsak. Baksanıza çıkamıyoruz. Burada arkadaşınız Survivor modunda girdiyse serverınıza, siz Creative modunda onu öldürebilirsiniz.
Çok güzel bir şey var.
Adminseniz tabii ki de. Yani güzel bu. Benim hoşuma gitti. Size de öneriyorum. Beğenirseniz bunu da indirebilir, bunu indirin. Çok
Güzel. Bazı
map'ler vardı. Onlar iniyordu. Onları göstereceğim birazdan size. Onun öncesinde birkaç tane daha efekte bakalım.
şimdi
Efekt yazalım. Durun bir dakika. Game
moda gittik. Efekt Can Can kaçı denesek yediyi deneyelim. yedi belki
olmayabilir çünkü altıdan sonrası olmuyor diye biliyorum.
Olmadı. altıdan sonrası olmuyor arkadaşlar. altı da olmuyor.
O yüzden
Biz biri deneyelim
bu sefer. Slash'ımızı attık, efekt yazdık, can can yazdık. bir on.
İleri ne oldu? Rüzgar. Bizi itmedi ama. Başka neyi denesek? Arkadaşlar bazen serverlara girdiğimizde oyunda bir yerde kalıyoruz, gidemiyoruz.
başka
Onun
için de ne yapmanız gerektiğini şimdi gösteriyorum ama biz zaten adminiz, burada olmuyor. Slash'ımızı yazıyoruz.
atıyoruz, register
Buraya bir tane Hotmail, Gmail
yazıyoruz. Mesela Can Kanal'ınkini yazayım. Can K N L elli beş
Samsunluyum bu arada. Buradan Samsun'a sevgiler, saygılar. Gmail
nokta com. Hemen yanına
da şifremizi yazıyoruz ve gönderiyoruz. Şifremiz
yani yazmayalım biz. Şifremizi yazıp gönderiyoruz arkadaşlar. Siz bunu bilin yeter. Ee, şimdi göstereyim bir dakika. Hangileri işe yarıyordu bakalım hemen. Otur map'e giriyoruz. Ee, buradan biri oluyordu. Hangisi hatırlamıyorum. Sky Map miydi? Torus bir tanesi oluyordu. İnternet çok yavaş arkadaşlar. Gerçekten özür dilerim. Bu muydu? Shared'a bakalım bir de. Shared isim gibi oldu. Lowland, Swamp. Yani burada P V D atma yeri bunlar. P V P. Load map yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnternet e, uzakta olduğu için uzun sürdü. O yüzden sizi bekletmemek için burayı durdurdum. Şimdi bir bakalım Minecraft'ımızda olmadıysa bu kadar benden yani. İnşallah olur.
Bir bakalım yine. Can Kanal, ona da bakacağız ama ilk bir buna bir gidelim. Evet, olmuş arkadaşlar.
Burası biz adminiz zaten. Survivor'dan kendimizi çıkarırız istersek. Şöyle bir gidelim bakalım neler var buralarda. Yani süs için galiba buraya. Bir kendimizi bir ileri Game Mode biri aldık. Şimdi uçalım bir bakalım etrafa. Aynen süs için yapılmış yerler buralar. Yani bunların içinde de bir şey olduğunu sanmıyorum. Yani boş. İniş yeri de varmış arkadaşlar. Yani isterseniz aşağıda isterseniz yukarıda kapışabilirsiniz arkadaşlarınızla. Ama burası süs için yapılmış bir yer. Tekrar söylüyorum. Süs için yapılmış bir yer. Burada savaş olmaz. Burada yani krallık kurabilirsiniz kendinize. Birkaç arkadaşınızla. Şöyle gidelim biz. Bakalım burada ne yazıyor? Bir şeyler yazıyor. Yani şurayı kırarsanız kendinizi taht yaparsınız. Tahtla da güzel bir krallık kurarsınız. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki sefere görüşmek üzere. Abone, kanalımıza abone olmayı unutmayın.